Oy kardeş, yaktın yüreğimizi be.
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ah baba ah.
Sorma be kızım be.
Ya babam. Yıllar geçti. Yiğidim büyüdü ama babası gelmedi. Koca delikanlı oldu, askere gidecek. Dedesi askere gidecek.
Maşallah maşallah.
Dayısı gel sen de öyle buraya gel da.
Öyle orada oturuyor.
Dayısı dayısı ah dayısı ah. Bir de baban gelseydi seni şöyle bir görseydi.
Dün kahveye gittim.
Hayırdır baba?
Kahvede.
Gel kardeşim.
O radyoda
Ne diyorlardı?
savaş bitmiş.
Bitti de babam.
Ha esir düşenler, askerler hep memleketlerine dönüyormuş.
Gelecekler miymiş?
Gelecekler.
Ama baba.
Ben de onu rüyamda gördüm.
Baba.
Gelecek benim oğlum be.
Mehmet gideli yıllar oldu baba. Şu oğlum 5 yaşındaydı. Koca delikanlı oldu. Askere gidecek yakında.
Umudunu tüketme kızım. Gelir, gelir.
Ah benim umudum kalmadı ama gene de böyle bir içimde bir his var.
Gelecek. Heh.
Gelecek, belki gelecek.
Gelecek.
Yemen Savaşı döneminde Mehmet Çavuş 5 yaşında oğlu ve karısıyla helalleşip savaşa gider. Savaş biter. Mehmet Çavuş'tan hiçbir haber alınmaz. Esir düşen Mehmet Çavuş 15 yıl sonra köyüne geri döner. Evinin camından bakar ki hanımının dizinde bir yiğit yatıyor. Eyvah der ve silahını çeker. O an içine bir sızı düşer. Dur, yapma dercesine. Silahını bırakır, sazını alır eline. Hele bir bakayım kimdir, kimin nesidir deyip sorar.
Akşamdan andır gelin, lele kurban kandilini yandır gelin. Koynunda yatan yiğidi kimdir bana bildir gelin. Koynunda yatan yiğidi kimdir bana bildir gelin.
Akşamından Yandırmışam, kandilimi yandırmışam. Koynumda yatan yiğidi ben göğsümden emzirmişim. Koynumda yatan yiğidi ben göğsümden emzirmişim.
Hastayım ata binemem, binsem de yere inemem. Ay karanlık yol göremem, ne olur beni al içeri. Ay karanlık yol göremem, ne olur beni al içeri.
Yiğit oğlan handa yatar, kamçısını atar tutar. Ay mehtaplı kardeş gündüz gibi yolcu isen git yoluna. Ay mehtaplı kardeş gündüz gibi yolcu isen git yoluna.
Uzak yoldan gelir kervan, dizlerimde yoktur derman. Mehmet Çavuş yar sana kurban, aç kapıyı al içeri. Mehmet Çavuş yar sana kurban, aç kapıyı al içeri.
Uzak yoldan gelir kervan, dizlerinde yoktur derman. Kolların yastık Mehmet, saçların yorgan, ev senindir gir içeri. Kolların yastık Mehmet, saçların yorgan, ev senindir gir içeri. Oğlum bu baban. Baban geldi.
Babam? Benim babam.
Ha, baban geldi.
Benim. Benim. Baba. Babacığım benim.
Babacığım, babacığım, baba.
Yavrum benim.
Oy hoş gelmişsin. Herif hoş geldin, hoş geldin. Sen nereden çıktın ya?
Oğlum benim. Hoş geldin.
Ulan hele hoş geldin, gel bir sarılayım sana. Oy oğlum benim, oğlum.
Babam benim.
Oy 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 oy. Ulan nerelerdeydin?
Babam benim, çok özlemişim.
He özlemiş, özlemiş sen de. Ulan ne biçim özlemiş sen, gittin ne haber verirsin ne bir şey verirsin.
Öpeyim baba.
El öpenlerin çok olsun oğlum.
Ah. Babacığım benim, başımıza gelenleri
Oy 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 oy. Neler oldu?
Hoş geldin enişte.
anlatacağım. Sağ olasın.
Hoş geldin enişte.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ulan herif hoş geldin.
Kız gözün aydın.
Hoş bulduk.
Öpeyim.
Sağ olasın.
Hoş geldin.
Barkıdar olasın. Sağ ol. Hadi baba buyur, buyur sen buyur.
Hoş gel hele. Hele gel gel gel.
Otur, otur.
Hele gel.
Hadi oğlum geç babanın yanına, geç.
Hele otur bakalım ha.
Otur babanın yanına.
Gel. Anlat bakalım.
Valla baba.
Ben gibi gittim, pir gitti lan.
Baba bilirsen memleketin durumunu.
He.
Ortalık yangın yeri.
He.
Kör olası düşmanların eline düştük Yemen'de.
Vış.
Allah'ıma şükürler olsun. Sağ salim en azından kurtulduk.
Ulan nasıl kurtuldun?
Sorma. Bitlisli bir arkadaşın sayesinde. Tünel kazdık kaçtık baba.
Aa.
Vallahi.
Gelin otur otur.
Allah'ıma şükür.
Oturayım baba.
Otur kızım otur.
Yanına oturayım baba.
Otur otur.
Uzak dur.
Herif gelmiş de.
Baba, Bildiğin gibi siz de iyisiniz, hassız, iyi gördüm
Oturayım ben de, oturdum.
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
maşallah.
Seni gördük çok daha iyi olduk ha.
Lan sen nasılsın kayınço, iyi misin?
Enişte gayet iyiyim. Allah razı olsun. Seni gördüm. Daha çok memnun kaldım.
Maşallah. İyi gördüm, iyi. Maşallah torunun da büyümüş.
Yeğen büyüdü, evet.
Oğlan büyümüş mü?
Askere gidecek ha.
Askere gidecek benim oğlum.
Ha maşallah.
Aslan oğlum ben.
Maşallah, maşallah.
Babası gibi askere gidecek.
Devir teslim.
Serseri. Ulan serseri.
Artık bizim yerimizi bunlar dolduracak.
He.
İnşallah.
Ah, tosun gibi değil mi? Şuraya bak.
Evet.
Evet.
Maşallah.
Pehlivan olacak benim oğlum, pehlivan.
Pehlivan, pehlivan.
He. Maşallah.
Ey tosun değil sen durmadan şapıdak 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 vurursan ama.
Baba.
Babasını sevecektim ama bunu seviyorum. Ne yapayım?
Ha, gitti.
İdare.
Babam burada, ayıptır.
Ben de seni çok özledim ama.
Özledin ama her şeyin vakti, saati var.
Tabii akşam.
Babamın yanında benimle öyle fıkır fıkır konuşma.
Tamam, oldu hadi.
Ayıptır. Sus, cıvıtma. Allah. İşte baba, bildiğin gibi sen memleketin durumunu bilirsin.
He, sorma.
Askerlikte neler yaşanıyor, neler oluyor, hepsini bilirsin değil mi?
Bilmez miyim yine yaramı deştin ha.
Ya ama ne yedin, ne içtin diye sorma.
Ve ah.
Kuru fasulye gitmiş firara, pilav mesken kurmuş tabura. Efendime söyleyeyim, işte hoşof bulursak ne mutlu bize.
Ha baba.
He ulan hoşaf dedin de.
Ekmek,
Baba senin bir şeyin vardı, bir okusana.
He, benim askerde
sen de bilirsin eskileri. He.
bir çavuşum vardı. O zaman sen bilmezsen o harbin olduğu zamanlar Çanakkale'de tabi
Biz önce daha kötü tabii, daha önceki zamanlar.
tam 15 ay askerlik yapmışım. Ha. Getirdi bir tane, ne diyorlar ona lan?
Neye baba?
Mektup mu yazdı?
Mektup değil ya o.
Tarih.
Hani dağıtıyorlar ya karavana karavana.
Karavanı
Eşek herif, türkü çığırmaktan başka bir şey bildiği yok. Ha, türkü çığırsın akşama kadar.
karavanı
Ha, saklamışam, 15 yıldır saklamışam.
Karavan. Ha.
vardır böyle, bizim arkadaşlarımız da çok şey yazmışlardır. Değil mi?
Bak ne diyor? Çanakkale menüsü.
He.
Menü.
Menü.
He menü.
Yemek menüsü.
Yemek yemek. Havla gözlüğümü takın da görmürüm ha. Artık.
Yaşlılık baba.
Herhalde kız olduk 95 yaşında. Bak 15 6 1915.
15.
Bak.
Görürsen.
Evet, önce.
Sabahları üzüm hoşafı. Öğlen yemek memek yok.
Akşama?
Akşam yine üzüm hoşafı, ekmek bir tane. Düşün.
Gün boyunca.
Savaştayız.
Bir somun.
Efendim 16.6.1915. Bak bunlar hep menü yazmış ha. Bunlardan insanlar ders çıkartmalı. Bu vatan nasıl kurtuldu?
Nasıl alındı?
Ne açlıklarla, ne sefaletlerle ama şimdi vatanı böyle atıyorlar, gidiyor. Sanki çöpe atar gibi satır satır gidiyorlar vallahi.
Çekmediler, yaşayacaklar.
Heh.
Bunları yaşayacaklardı ki o zaman anlasınlar.
Sabah yemek memek yok. Öğlen yine yok. Akşam yağlı buğday çorbası. Bak akşama sabah öğlen yok.
Yok.
Akşam yağlı buğday çorbası.
Buğday çorbası bir tane, bir ekmek.
Ekmek bir tane. Evet.
Gün boyu.
18.7.1915. Sabah yine üzüm hoşafı. Artık üzüm yiye yiye böyle hoşaf zaten bizde içimiz dışımız hoşaf olur mu? Yok. Yok. Öğlen yemek yok. Akşam yine yok. Ekmek yarım.
Yarım.
Düşün. 21.7.1915. Sabah yarım ekmek. Öğlen hak getire yemek memek yok. Savaşta durmadan mermi sıkırız. Akşam şekersiz üzüm hoşafı. Şeker meker yok ki. Yok. Ekmek hak getire.
Kar.
Yok. Biz bu vatanı böyle kazandık. Bu vatanı niye böyle edirler de bölürler, çarçur edirler? Ha? Hiç düşünelim mi?
Baba şimdi herkesin önünde.
O şehitler orada bunun için mi yatırlar?
Deme baba.
Siz vatanı yok edersiniz diye mi yatırlar?
İşte baba.
Kardeşi kardeşe kırdırasınız diye mi yatırlar? Ha?
İşte.
Kemikleri sızlıyordur onların.
Baba zaten biz eğer ki bu memlekette biz savaşları hep kazanmışsak neden kazanmışık?
Ah, ah.
Önce iman kuvvetiyle.
He, he.
Bak orada bir arkadaşımın başından geçmiştir. Akrabası olmuş anlatır, şeyle değil. Onun kendi köyünde yaşanmıştır. Çanakkale'de savaşta oğlunu kaybeden ana. Oğlunu kaybetmiş. Tabii ki savaşta herkesin mümkün mü o şehitleri evlerine gönderebilmek?
Nerede oğul, nerede?
Binlerce şehit var.
Nerede?
Ve ne olur bilirsen baba, o ana yüreği yanak şehit anası rüyasında görür oğlunu Çanakkale'de bir söğüt ağacının dibinde yattığını rüyalarında görür. Begine tembih eder, der ki ne olur herif beni götür de ben oğlumu görmek istiyorum. Der ki avrat üzerinden yıllar geçmiştir. O kadar şehidin içinde sen Çanakkale'de nerede bulacaksın?
Mümkün yok. Mümkün.
Ama Allahu Teala işte iman kuvvetiyle o anaya onu rüyasında göstermiş. Ve bulmuş babasını almış götürmüş. Hanımı karı koca Kadın rüyasında gördüğü yerde demiş, aha bu adreste, aha bu söğüdün dibinde benim oğlum yatır. Vardır yoktur derken orayı eştirir ki oğlu aha böyle silahına sarılmış, aha böyle yatır. Ve silahını elinden alıp defnetmek isterler.
Vermez oğul, vermez.
Asker silahını vermiyor. Ve civarda bir alim bilinen hocaya giderler. Hoca gelir, bakar ki yüzünden en ufak bir tebessümü bile eksilmemiş. Böyle gülüyormuş gibi canı kanı yerinde şehidin. Tüyler ürpertici bir olay. Allahu Teala şehitler ölmez diyor ya, sakın siz onlara ölü demeyin diye. Onlar Allah'ın emanetidir. Ve silahını elinden almak için ne yapmak lazım diye hocaya sorarlar. Der ki evlat, bu asker canı kanı pahasına bu silahını teslim etmemiş, vatanı teslim etmemiş ve canını teslim etmiş. Bu silahı ancak kumandan gelirse ona verir der. Ve kumandanı çağırırlar yakın birlikten bir yerde gelir, karşısına dikilir. Aha böyle selama durur. Asker, nöbetin bitti, silahını teslim edebilirsin der. O anda askerin bismillah elleri böyle açılır ve silah boşa çıkar. Kumandanı silahı elinden alır, üzerini kapatır ve şehitlik olarak etrafını çevirirler. Biz öyle bir milletiz ki tarih içinde asırlara sığmaz anımız bizim. Bir yanı Hazar'da, bir yanı Çin'de, tarihlere sığmaz anımız bizim.
He oğul, he.
Of. Ay içimi kararttın be. Ana geldin ben sevinem dedim. Gülem dedim, sen içimi kararttın herif.
E kızım doğruları söyle.
Aha.
Baba ya bugün benim bayramımdır da.
Aha.
E tamam, sen sonra bayramını yaparsan.
Ha, söz senin, hadi
Baba ben bir türkü söyleyeyim de.
Hadi söyle hadi.
Hadi ben bir türkü söyleyeyim.
komşularına. Hadi söyle bakayım.
Biz oğlumla oynarız şimdi.
Oynayın hadi bakayım.
Hadi oğlum senle.
Bugün sizin gününüz, hadi.
Bugün bizim günümüz.
Hadi bismillah.
Kalk oyna oğul.
Ulan bir de kalkabilsen.
Kalk.
Evet.
Hadi kalk.
Hadi bismillah.
Ulan bir kalk. Ulan herif itme lan.
Biz de sizi izleyek.
Ulan herif dur. Babam var lan dur.
Ulan yardım edeyim sana işte, hadi kalk.
Türkü söyleyeceğiz beraber.
Tamam hadi söyle.
Hadi tut tut kalkayım ben.
Ne tutayım hadi.
Düşme.
Yönetmenim türkü duyuyor.
Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Gelin damat da gelsin, bugün herkes eğlensin. Gelin damat da gelsin, bugün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Gel beraber olalım, dosta düşmana karşı. Vur vur Patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya sevdalılar aşıklar. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Oğlum, Allah'ım sana şükürler olsun.
Çok şükür.
Oğlum bir tarafımda, böyle herifim de geldi. Bugün benim bayramım. Reklamlar diyoruz.